Bu bizim servis aracımız. Çok şükür ayağımızı yerden kesiyor. Kemer şart arkadaşlar. Bir ay içinde 3 tane kemer cezası yedikten sonra mahalle araları bile 10 metrede bile kemerimizi takıyoruz. Evet, yola çıkabiliriz. Evet, müziğimizi açtık. Bismillah dedik, yolumuza çıkıyoruz. İş yerimiz Canik'te. Biz şu an Allah nasip ederse Atakum'a doğru geçeceğiz. Hava çok güzel. Bahar geldi artık. Allah'ın izniyle bundan sonra sıcak olacaktır. Şöyle gözlüklerimizi takalım. Gözlüklerim şekil, önümden çekil. Hadi oğlum, sinyal veriyorsun, dön bari. Ya arkadaşlar, şu trafikte var ya, şu sinyal olayını acayip ayar oluyorum. Adam sinyal veriyor, dönmüyor. Dönüyor, sinyal vermiyor. Bir türlü tutturamıyorlar. Sen de geç. Sen geç. Sen geç. Sen kal. Bir de Allah razı olsun yani Samsun'a bir akıllı kavşak yaptılar. Artık yarım saatte gittiğimiz yere bir saatte anca ulaşabiliyoruz. Akşam saatlerinde bu buçuk saatte bulabiliyor. Sabah erken saatlerde de aynı. Şöyle müziği kısalım, birbirimizi duyalım. İlk servisçiliğe Duravit firmasıyla başladım. 2017'de hala devam ediyor şu an Duravit firmasıyla servisliğimiz. Güzel bir şey ya arkadaşlar. Ben şimdi zaten tesisat işini bıraktık. Daha öyle ufak tefek tadilat işleri olursa yapıyoruz ama komple tesisat, yani müteahhit işini bıraktık. Müstakil iş olursa yapıyoruz. O yüzden servisliğe ağırlık verdik. Yeni yeni insanlar görüyorsunuz. Yeni yeni insanlar tanışıyorsunuz.
Bazen güzel ikramlar oluyor. Bazen bol bahşişler oluyor. Servis işi güzel ya. Hoşuma gitti. 2017'den beri servislik yapıyoruz. En son müteahhit işi yaptığım inşaatı da 2019'da teslim ettik. 48 daireydi. O gündür bugündür daha müstakil yapıyoruz. Banyo tadilatları falan yapıyoruz ama daha öyle inşaat işlerine girmiyoruz, müteahhit işlerine. Anlaşırsak tabii yine gireriz. O ayrı bir şey ama çok zor. Samsun'da çok zor. Niçin zor? Artık tesisat işi ayağa düştü arkadaşlar. Yani seramikçi de yapıyor, elektrikçi de yapıyor, fayansçı da yapıyor, döşemeci de yapıyor, demirci de yapıyor, kalıpçı da yapıyor, yapıyor oğlu yapıyor. Hatta çoğu birkaç tanıdığım var. Adam gardiyan tesisatçılık yapıyor dışarıda. Atakum tarafında bayağı bir iş yapıyor. Bir tane yine arkadaş hastanede çalışıyor. Çalışmıyor. <laughs> Dışarıda iş yapıyor. O yüzden piyasanın anasını ağlatıyorlar. Nasıl olsa diyor benim için diyor ek gelir diyor. Piyasayı bayağı düşürüyorlar. Herkes rızkını yer. Kızmıyorum. Eninde sonunda onlar da bundan şikayetçi olacaktır. Tabii her işin bir bedeli var. Ne kadar ekmek o kadar köfte derler bizim buralarda. Ya şu kamyon arkası yazılar güzel oluyor. Bazen çok hoşuma giden yazılar oluyor ama bunda yazmamış. Vay dayım. Sinop'tan çıkmış 57 plaka. Ciliyor. Ay, bu müzikler sıktı artık, değiştirelim. Az ses veriyorum. Muhabbeti bitirelim. Müzik dinleyelim.
İsterdim ki resmini göz göre isterdim ki gezeyim etrafında senin
Evet. Şehir içinde trafik çok sıkıntı olduğu için, ışıklar çok olduğu için, yol uzun olduğu halde çevre yolundan geçiyorum Atakum'a. 3 kilometre fark ediyor ama daha hızlı gidiyoruz. Çünkü şehir içinde bir ışıkta bekleme süresi 6-7 dakikayı bulabiliyor. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Samsun geliştirmek adına her şeyi yapıyorlar. Bu da minik bir eleştiri. Bak, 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 hareketlere bak. Ananın elini öpeyim ben senin.
Yerde bırakma. Katlanamıyorum hiçbir yokluğuna.
Onu da geç. Yok mu ya şöyle güzel bizim havalardan? Ay. Ya bu adamı seviyorum. Şarkıları benim için yazmış da. Sürekli de boğuyor arkadaş sabahtan akşama kadar.
Git, gideceksen bekleme.
Tamam. Tamam, bunu da değiştiriyoruz.
Ben buna hazır değilim dedi.
Hazır değilsen daha sonra. Arkadaşlar, trafikte yol verirseniz, trafikte birine kolaylık sağlarsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Sevgi kazanırsınız, muhabbet kazanırsınız. O yüzden trafikte ne yapıyoruz? Bayanlara yol veriyoruz her zaman. Evet, ilk konumumuza geldik. Videoyu kapatacağım. Oh. Şöyle bir derinden çekelim. Hemen şuradan bir park edelim. Hop. Navigasyondan bakalım. Gel.
Var. Banyo yeri sol alınacak, klozet konulacak, lavabo konulacak. Evet. Ocak yeri olmayacaksa
İşe baktık. Şimdi oraya teklif vereceğiz arkadaşlar. Akşamüstü dükkana geçince inşallah oturup üstünde çalışacağız. Ne malzeme gider, maliyetimizi hesaplayacağız arkadaşlar. Maliyet hesabı yapılmadan iş yapılmaz. Ezbere fiyat verenlerin %90'ı zarar eder. Öncelikle maliyet hesabı yapmak lazım. Yoksa ya çok zararına ya da çok şişik bir fiyata yapmak zorunda kalacağız. Bu da işi kaybetmemize neden olabilir. Şuradan bir ana yola geçeceğiz. Çiçekler çok güzel. Çiçekler çok güzel. Şimdi başka bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki işimiz şöyle. Adamlar grohe gömme rezervuarının üstüne Vitra'nın kapağını takmışlar. Butonunu, basma butonunu, pnömatik. Bunu takarken de tabii sığmadığı için seramikleri biraz fazla kesmişler. Şimdi onlar da bozulmuş. Adam da illallah etmiş, dedi ki kardeşim gel orijinal grohe buton kullanalım dedi. Oraya Grohe'nin butonlarını aldık. Fakat Grohe'nin butonları Vitra'nınkinden küçük geldiği için, zamanında da adamlar duvarı kestiği için şimdi orada boşluk kalıyor kenarında. Orada ufak bir tadilat yapacağız. Ne yapacağız? Etrafını derzle kapatacağız.
1,5 santime yakın boşluklar kalıyor etrafında. O boşlukları kapatacağız. Butonu takacağız üstüne. Onun dışında 3 tane de pisuvar var. 3 tane pisuvarı da hani böyle bir montaj şekli yok. Şimdi gidince videosunu göreceksiniz. Adamlar, bak abartısız söylüyorum, iki parmak kalınlığında etrafını komple silikonla doldurmuş. Pisuvarlar tam duvara sıfırlayamamış. Onda iki tane ana etken görüyorum. Bir, işi bilmiyor. İki, sifon gideri kurtarmadığı için, yani ürünün özelliğini bilmiyorum. Vitra'nın ürünü ama dışarıda bıraktı büyük ihtimalle ölçüsünü düzgün kesemediği için. O boşluğu da silikonla doldurdu. Şimdi biz onu ne yapacağız? Komple yerinden sökeceğiz. Gerekiyorsa sifonlarını değiştireceğiz. Daha sonra yerine monte edip adam gibi silikon çekip tekrar paylaşacağız. Şimdi dönüyoruz geri. Nereye gidiyoruz? Şimdi güzel bir yere gidiyoruz. Batı Park'a gidiyoruz arkadaşlar. Batı Park'ta denize sıfır bir restoran burası, gideceğimiz yer. Orada sevdiğimiz bir abimizin iş yeri. Gidip oradaki çalışmamızı da tamamlayacağız. Burada bir yerde yapı market vardı. Giderken elimiz boş gitmeyelim. 2 kilo derzol almamız lazım. Nerede lan o ya? Aa, daha geride kaldı. O zaman şurada bir nalbur bulacağız arkadaş kendimize. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Her zaman yapacak bir şey vardır. Dur bakalım. Heh, burası. Burası. 2 kilo derz aldım, eve gidiyorum. 2 kilo derz aldım, eve gidiyorum. Evet. Derzimizi de şöyle müsait bir yere koyalım. Kendimizde derzol vardı arkadaşlar. 5 kiloya yakın dükkanda duruyordu ama onu almayı unuttuğumuz için, geri dönme maliyeti de yüksek ve zaman kaybı olduğu için yoldan aldık. Pahalı bir şey değil çünkü. Pahalı bir şey olsa kesinlikle dönerdim. Şimdi yolu uzattık. Aralardan bir yerden geriye dönmem lazım. Arkadaşlar öğlen oldu, saat 1. Daha yemek yemedik. Önce aç karnımızı doyuralım. Aç ayı oynamaz derler. Evet. Meşhur akıllı kavşak sistemi ışıkları arkadaşlar. Bekleyeceğiz şimdi burada. Ortalama 1,5 dakikadır bekliyoruz. Şu an üzerine saymaya devam edeceğiz. Ne zaman yeşil ışık yanacak. Burası biraz daha herhalde erken yanıyor. Şu eski fırın tarafı var. Orada çok uzun sürüyor. 7 dakika falan sürüyor.
Geçen gün şeyde bu stat kavşağı dediğimiz yerdeki Yapı Kredi'den oradaki ışıklarda durdum. Araba en sağ şeritte durdum. Dörtlerimi yaktım kırmızı ışıkta. İndim, bankamatiğe yürüdüm, para çektim, geri geldim, arabaya bindim, sigaramı yaktım, bir iki furt çektik, yeşil ışık yandı. Yani düşün o kadar. Adam tuvalet ihtiyacını bile giderecek kadar ışık yanıyor yani. Ne bileyim, o arada adam bir Adana dürüm götürür yani. O kadar bekliyoruz. Evet, şu an bir dakika daha doldu. 2,5 dakika oldu arkadaşlar.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandım.
Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Şarkımızı güzel az ses açıyoruz.
Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül.
Yapma dedim, yaptın gönül.
Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı.
Bilmez.
Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, bitmez bir gün kaldı geride.
Evet. Arkadaşlar tam 3,5 dakika bekledik. Yani çok da değil burası. Hani orta diyelim. Beklerken zaman çok geçmiyormuş gibi geliyor ama
Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim.
o bu şekilde.
En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gel.
Samsun güzel bir şehir arkadaşlar. Şuraya bakın. Güzelliklere bakın ya. Ne güzel. Yolda gidiyoruz. Orada da ağaçlar, sağda ağaçlar. Atakum güzel bir şehir.
Sabahın tam üçündesin, dertlerin en gücündesin.
Steam AVM sağ tarafta. Onun hemen üst tarafında özel hastanemiz var.
Hala bunun peşindesin, gitme dedim, gittin gönül.
Akşam olsa da yatsak ya, uykum geldi. Evet, şimdi bir yemek molası verdik arkadaşlar. Yemeğe geçiyorum. Daha sonrasında dediğim yere geçeceğiz. Büyük ihtimalle 2-3 saat orada işimiz var. Ondan sonra birkaç dostumuzu ziyaret ederek iş yerimize geri döneceğiz. Aç karnımızı doyurduk. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün de yiyecek bir lokmamız varmış. Şimdi işimize, yolumuza devam ediyoruz.
Buradan geçelim de göçelim
Ve gideceğim nenni.
Öyle bir virajlar var ki arkadaşlar, sanki dağ yolu arkadaş ya. Böyle bir şey olur mu ya? Saçma sapan bir yol sistemi. Çalışacağımız yer burası arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi oraya doğru gidiyorum.
Geldik şimdi. Gördüğünüz gibi şu boşlukları yok edeceğiz. Ondan sonra da 3 tane pisuvar var. Onları da göstereceğim birazdan. Gördüğünüz gibi montajları görüyor musunuz? Bak bak bak, silikona bak. İki parmak mı demiştim? Evet, iki parmakmış bak. Şunların montajına bak arkadaşlar. Böyle rezillik olur mu Allah aşkına? Bak, bak. Yandan göstereyim. Araya parmak giriyor ya. Bu şekilde bir montaj yapılmış. Peh.
Evet, bir 5 dakika mola verelim dedik. Onda da tavukla horoza denk geldik. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak. Ters ters bakma lan, dalma sakın bana bak. Vallahi keserim seni. Onlar da toprakta kendini temizliyor.
Evet arkadaşlar, pisuvarları sökmeye başladık. Arkasına bakın silikon. Allah aşkına şu kenarlara bakın silikon. Tam 2,5 santim duvardan payı var. Evet. İki tanesinin montajı tamam arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi fark? Son bir tane kaldı. Bunu da yaptıktan sonra bitiyor. Evet. Bu da işin bitmiş hali arkadaşlar. Şu eski silikon lekelerini daha sonradan temizleyecekler. Benden bu kadar. Hayırlı olsun.
Evet, işimizi bitirdik arkadaşlar. Tabii biz de bittik. Akşam saat kaç oldu? 7 oldu. Son servisimizde aslında bir servisimiz daha vardı ama o da yarın gideceğiz. Biraz uzak. Müşteriyi aradık. Gelemeyeceğimizi, yarın gelebileceğimi söyledim. O da tamam dedi. Yarın öğleden sonra oraya gideceğiz. Bugünlük çalışmamız bitti. Şimdi kankimin yanına gidiyorum. İlla dedi tavla oynayalım. Yenilmekten de bıkmadı ama ne yapalım? Sürekli olarak öğretiyoruz işte, daha işimiz bu.